Ne güzel bir gün değil mi ya? Ha? Siz de kimsiniz? Ben bu lideriyim. Bu da benim korumam. Selamun aleyküm, ben Mafya Mahmut. Demek siz benim denizime gelmeye çalışıyorsunuz. Oğlum burası senin denizin mi abi? Abi bu değil bizim bura abi. Buramayacağım. Şerefsiz. <laughs> Lan niye kimi boğuyorsun lan sen? Ah! Oh, kendimi iyi hissettim oh. Lan bu canlandırma iksiri. Götüme battı. Götüme battı oğlum. He, elime batmış. En azından götüme batmadı. Neyse. Benim havuzuma asla gelemezsin. Duydun mu lan? Benim arkadaşıma saldıramazsın. Sen ne yapacaksın lan? Bu silahı sıkacağım. Hii. Lan! Koruma saldır şunu, robotları gönder. Ho. Hemen efendim. Bip bip bip. Ulan şarjım gitti. Oğlum bu silah tek kullanımlık mı? Sen merak etme. Robotları ne yaptın sen? Üstelik de bir de patronu yok. Kim o beni yenen? Benim. Demek sensin ha. Map Corn Up saldır. Ben melon, apple, corn ve pumpkin'in birleşimiyim. Beni asla... <laughs> Sürtük gibi yapıştı lan. Ah, korumamı da öldürdünüz. Sizi şerefsizler. Küçük böcekler. Star robotlar fırlatma vakti. Nasıl yani? Ulan lan. Ehe işlemedi ki. Şimdi senin bazı arkadaşlarını kaçıracağım. Melon. Corn. Ve seni kaçırmıyorum. Uslu ol. <laughs> Bunu da öldürüyorum. <laughs> Neyse. Güle güle. Hayır. Onun denizine inemem. Map corn up. Neyse. Hemen denize. Hemen onu bulmamız lazım. Onu bulmak için biliyordum.
Aha, bir tane çukurdan düştüm, ne oluyor? Ha? Burası neresi ya? Her yerim karanlık oldu. Kesin bir şeydir bu. Hemen koşun. Hemen koş. Hemen koş. Melon, apple, corn. Dur. <coughs> Beni geçmen lazım. Üstelik kendi ellerinle. Yoksa öldürürüm. Nasıl yani? Bir tane zaman mı var? Bağlantıyı çözmeniz için 5 dakika. Ne ne ne? Evet, buradan geçemeyeceksin. Ha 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 ha. Sen ne yapacaksın? Fıçık. Aa, e, Şaka yaptım, tam olarak 2 saniye. Ha! Ha? Ha, patlamadı ki. Oo! Bizi kurtardığın için teşekkürler. Sana bir tane öpücük vereceğim. Sektir lan. Aa! Sana demiştim. Tipsiz. Arkadaşlar, bakın. Burada bir sürü robot var. Bunlar hiçbir silahımız yok. Ne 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 ne. Ben onu nasıl yeneceğimi biliyorum. Şimdi sıçradın. Ah, hiç de acımadı ki. Ah, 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 ah. <coughs> Acımadı. Pumping, senin yapabileceğin bir şey var mı? Aslında evet, yapabileceğim bir şey var. Ama bunun için korun yapması lazım. Çünkü ben bilmiyorum. Tamam. Düşündüğün şeyi yapacağım, değil mi? Evet. Şimdi görürsün lan sen. Hınısay malayva. Hınısay Apple Pumping gücü. Patlıyor.
Güzel yaptım değil mi? Vallahi çok iyi yaptık he. Ah, uçurdun beni. Şimdi. Oğlum sen Joe'yu biliyor musun bana? Ha bak siktir. Lan. Oğlum benim yumruklarıma bir şey oldu. Ah! <laughs> İkiye bölündüm. Tüm hayatımı böyle geçiremem. Aslında yürüyormuşum lan. Hem yürüyorum hem de bir şeyleri tutabiliyorum. Bu iyi bir şey ha. Hem beni tekerlekli sandalyeyle beni McDonald's'a götürürler. Üf. Bacak. Bacağım. Bacağıma kavuştum. Bacağımla her şey daha iyi. Beni iyileştirecek misin? Evet mi? Hayır mı? Evet. Wow, iyileştim. Her şey bununla daha iyi. Kanka. Kanka bize niye öyle bakıyorsun? Hırısayt gerçek saldırı. Ay şuraya da yapam. Bana yapacağını soruyor. Android Pizza Kingdom? Neredesin? Sen yine orada oldun. Android Pizza Kingdom'u yok ettim. Dünyadan silindi. Şimdi bir tane kod söyleyeceğim bakın. O kod dünyanın en iyi kodu. Neymiş o kod? Hakomata. Haykamataya. Çayyo Minecraft. Minecraft Steve Alex. What? Bu beni durdurabileceğini mi sandın? Ha! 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 Şimdi koş. Beni yenebileceğini mi sandın? Ha, ne oldu ya? Selam yapınca beni yenebilir misin? Yani çok kolay bir şekilde yenerim. Zaten nükleer bombaları ben koydum. Bakalım yenebilecek misin? Nasıl?
Ne oldu benim kapama? Hehe. Yap, herkes gördü ama ben yaptım. Hayır. Hayır. Nükleer bombalar da benden. Boom. Dünyanın en uzun patlaması. Neredesin? Öldün mü yoksa? Bir de sıkayım. Ha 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 ha, ölmedim, ölmedim. Nasıl? <coughs> Saldırın. Nasıl? Ha, ben bununla 500 tane tuğla kırarım. Kanka bizi yenemezler ya. Ben yapabilirim. Seni yenebilirim. Nah yenersin Meron. Vaa! Nasıl? Bu nasıl oluyor? Sakın. Yanlışlıkla birini vurmuş bile olabilirim. Ah, ah, bomba taşıyacaktım. Ne yapıyorsun? Allah, kaçın, cidden birini vurmuşum. Biliyor musun, bu silah en güçlü silah. Hem lazer silah gibi. Woohoo! Lazer silah yerine bu eklenseymiş modsuz. İyi ki ben bu oyunu oynardım. Neyse, şimdi merak ettiğiniz o sorulara geçelim. İçinizden sorular tahmin edin. Ben nasıl geri geldim? Evet. Orijinal, en orijinal sorumuz kötü haber videosunda ben yoktum, robot vardı. Ama yapımcı benim için bir tane mod kurdu. Ve o modda, dur silah mermisini doldurayım. Ve o modda, dur lan, silah mermisi yok. Ve o modda ben vardım. Ben ve arkadaşlarım. Ve Melon Playground'da yeniden tasarladı.
Evet, ikinci sorumuza geçelim. Abi bu modu nereden buldun? Bak tam şurada kardeşim. Bakın tam şurada üstte bir tane logo var. Görüyorsun zaten bak. Tam elimde. Görüyorsunuz. Bu siteyi indirmen lazım. Bu siteyi indirdiğinde o sitenin yanına Melon Playground yazacaksın. Hatta bu sitenin oyununu bile yükleyebilirsin. Bu sitenin uygulamasını yüklediğinde Melon Playground'da böyle mod kurabilirsin. Hatta modun ismini söyleyeyim. Modun ismini sen YouTube'a yazarsın artık. Gösterirsin diğer insanlara. Neyse. Üçüncü sorumuza bu arada 13 dakika olmuş. Az kaldı yani, bir dakikalık bir soru. Abi sen nereden geldin? Ha beni anam doğurdu. Beni anam doğurdu. Çıldıracağım, ben gidiyorum.